yirmi iki Mayıs bin dört yüz seksen birde tahta çıkan Sultan ikinci. Bayezid, bin beş yüzlü yıllara kadar Kili ve Akkirman dışında kayda değer bir askeri başarı elde edememişti. Saltanatının neredeyse yirmi yılını kapsayan bu dönemde aslında sanılanın aksine siyasi gerekçeler nedeniyle Avrupalı devletlere karşı mutedil bir siyaset takip etti. Çünkü kardeşi Cem İtalya'da esir hayatı yaşıyordu. Cem'in varlığı saltanatını ve tüm Osmanlı mülkünü tehlikeye atabileceği için Bayezid, kardeşinin vefat ettiği bin dört yüz doksan beş yılına kadar Avrupa'ya sefer düzenlemekten kaçındı. Onun vefatından sonra Venedik'le savaşa girişti ve başta Dalmaçya olmak üzere Yunan anakarası ve Mora'da çok önemli fetihler gerçekleştirdi. Yani Bayezid aslında korkak bir padişah değil, aksine oldukça cesur ve zeki bir devlet adamıydı.